Evet arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Ekiple beraberiz. Bir de misafirimiz var bugün. Küçük Avcı Kaptan yeğeni var bugün.
Bir kişi sağımızda var.
Tamam Küçük Avcı Kaptan.
Aa, Allah geldiler.
Gelsinler.
Abi geldiler, abi geldiler.
Gelsinler.
Silah ver lan, Allah bana silah ver silah.
Abi abi ben fişek buldum, haberiniz olsun.
At, at gitsin, at gitsin.
Sallayayım mı direkt? Salladım direkt havaya.
Watch out!
İyi yaptım. Çocuk sesi geliyor arkadan. Buggy geldi. Buggy mi? Motor mu? Motormuş. Vallahi silahsız mısın? Biri önümde şurada. Tamam aldıysan. C'lerde adam var. Orta C'nin kapısında aldım birini. Şuradaki baygın nereye gitti? Alalım şimdi gidelim oraya. Yani
Ben çektim de başka yok. Silah bulamadım ya.
e, Scar var burada. Silah bulamayan varsa. M dört var burada. Bulamayan varsa.
Hem de alırım.
Gel hadi al burada. Ay anasını. Bütün mermiler direğe gitti be.
Marked a location. Marked a location. Watch out!
Free kancık var burada.
Ayak sesi var burada ya.
Üste bak sağda abi. Senin orada sağda. Sağda odada.
Watch out!
Sağda aynen geldim dur. Sen git. Sen de git.
Marked a location.
Oynayacağım oluyor dur şimdi. Oyuna başladık hala bir seviye yelek kırık. Hala bir seviye yelek kırık ya.
I need consumables.
Lan abi arkandayım duymuyor musun sesi? O ver bayım o iki yüz kırk dokuzu. Biraz ben takılayım onunla.
I got supplies.
Eğer iki yüz kırk dokuz pilot yapabilirsek bugün.
Watch out!
Dur. Yunus o buggy ile bize bir dört kişilik araba bulsana sana zahmet ya.
I got supplies.
Araba bul da gidelim burada. Bitti burası. Renault olur, Uaz olur. Bir şeyler bulsam.
Marked a vehicle.
Olur olur olur. Uaz da olur. Oynarsın. İyi. Temiz bir seviye yelek bulduk en azından. Hadi gidelim. Adam var.
Abi.
Out.
Döndüm.
Adamlar var.
Döndüm.
İki kişi.
Yok yok ekip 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 dört.
Üç.
Arabadan inmeyin durmayacağım.
Tamam şimdi loot'u yapalım.
Dur da abi şunları bir şey yapalım ya.
Tamam loot'u yap gideriz bu saatten sonra.
İki kişi dedim abi, dört kişi çıktılar adamlar.
Gördüm dört olduk tam zaten ya.
A K'yi verin ya.
Hala bir seviye yelek var üzerinde ya. Dur Yunus geliyoruz.
Hmm.
Zeni alıp geliyoruz.
Milta dolu olabilir abi.
Keşke. Adam var solda.
Watch out!
Adam var.
Biri burada abi. Atladı. altı x. Ha, aldınız mı? Tamam. Ben de şuradan marketten alırım. Sıkıntı yok. Gelin. Şuna bak. Gene bir seviye yelek var üzerimde ya. Ya şu üzerimde bir fişek var. Bari şunu atayım da kaskı yeleği fullleyeyim ya.
Ben de abi üç falan vardı da attım ben yere. üç ve dört.
Ben alırım sizden altı x ya. Yelek yok. Hadi altı x'i buluruz da. At şunu abi fişeki. Kara. Karabatını bir atmayayım üzerine bir. Oyna yeleğinle. Alsın bedevi bugün ya. Solda, solda.
Marked a location.
Maviden aldım abi, mavide. Yani bitti abi. Abi şurada üç katlı var ya, oradan ateş etti. Orta katta balkonda çıkar mı? Çıkmadı. Bir daha gösterelim. Bir daha. Çok güzel. Bu kadar işte. Yani sen bunlar
Marked an open door.
niye düşmedi?
Awesome. Awesome.
Hadi gidelim. Gidelim abi gidelim. Abi fişek düşmüş. Gidek de bir yelek alayım bari be sonunda. Gel abi.
Abi fişeği çözeyim gidelim olur mu ya? Yeleğe kaska ihtiyacım var. Başka bir şeye ihtiyacım yok zaten. Ona la, almışlar bunu abi. Burada bir şey kalmamış. Allah Allah. La biz adamlarla fightlarken yemişler mi bunu?
Ee, Ben aldım ben ben. Kusura bakma abi, sesim de kapalıyım.
Ha sen mi aldın?
Aynen sesim kapalı. Görmedim.
Yok sıkıntı yok. Başkası almasın da sen al.
Şey var mı abi, sekiz x var mı ya sizde? Bende vardı da attım ben.
Öyle bir şey bende yok, kullanmıyorum ya. Bak at var.
Watch out!
Buggy var. Atı takip ediyorum abi. Buggy de arkadan geliyor. Alın şu atı. Buggy'li sana da oynayacağım.
Marked a location.
Dur sen. Önce kafaya bu atı takayım. Bu atı al.
Watch out!
Buraya gitti abi, buggy gitti. Buggy buraya gitti.
Bir daha geldi.
Temiz abi.
Yapın ilot gidiyorum dönüyorum.
Mermi bitti.
Alırız şimdi dur.
Mermim bitti abi. yirmi mermim var.
Buggy'liyi alın. Buggy'li. Buggy'li buggy'li.
Watch out! Marked a location.
Tamam. Yakıt bitti. Arabada yakıt bitti. Böyle durdum. Buggy geliyor karşıda. O kim lan önüme geçti. Onu aldım. Bir önümden çekilsin bakayım. Onu da aldım. Araç geliyor. Onu da aldım.
Help!
Çekil altta kalacağım.
Allah belanı.
Dur kaldıracağım seni. Abi biriniz araba alacağım.
Ben alabiliyor muyum abi?
Biriniz arabaya yakıt basın abi. Ben canı basayım da. Ayrı oynayın bir de ya.
Tamam. Aa, Red zone var ya, dikkat edin abi.
Red zone var. Ayrı oynayın. Ayrı oyna abi.
Yakın durmayalım da abi, red zone düşerse falan hepimiz birden gideriz bu sefer.
Ayrı oyna. Şu baygınları çekim geliyorum.
Benim mermi bitti abi. O yüzden sıkamadım ben.
Hadi gelin gidelim.
Şu tarafa doğru bir gitsen abi ya.
Watch out!
Tamam. Şunu
Aa bak adam var.
aşağıda kayna bak.
Sıkamıyorum.
Abi alın, araba gidiyor Prison'a. Araba gidiyor Prison'a.
Araç.
Marked a location.
Gördüm abi.
Watch out! On my way.
Body'si var.
Gidelim bak peşine, ne olacak. Direkt buraya gittiyse hala alamet değil ama o tepedeler, tepede, evdeler, şeyde, büyük binadalar. Arkadaşlarına getirmişler. Bak görüyor musun? Abi bunlar buraya girdi ya, bunları hayatta
Tamam abi.
Watch out!
çıkartamayız burada. Oyunu yalan eder şimdi bunlar burada ya. Nasıl oynarız ki buraya? Çatıda bak.
Büyük evdeler mi abi?
Büyük evdeler ya, bunlar çıkmaz burada. İki kişiler bak.
Help!
Bak.
Allah kahretsin ya.
Dur abi geleceğim.
Help!
Oha.
Dur kaldırayım seni.
Kaldırıyorum ben kendimi, kaldırıyorum.
Beni kaldır.
Var mı? Tamam. Abi bunlar buradan hayatta çıkmaz. Bunlar bu oyunu var ya.
Beni kendimi kaldıramıyorum.
Senin kaldırın yok küçük Emin. Küçük kaptan. Çatıda bak biri. Abi bunlar buradan çıkmaz ya. Şu arabayla tepeye oynattırmıyor beni ya.
Kilitleniyorum abi, ben kilitleyeyim.
Şansımı deneyeceğim. Tepeye oynarsam arabayla.
Yunus bana gel Yunus.
Bir dakika amca, seni sisleyeceğim.
Help!
Yok abi oynatmıyorlar ya. Pusmuşlar orada kalmışlar. Anca tepeden oynarsınız buraya. Yo, kaldıramazsın abi. Bomba molotof atıyor abi. Baksana.
Oha. Ağzıma attı ya. Ben,
Abi çatıda bak. Al onu. Bitir bitir bak burada kaçtı.
ben arkadan
Bitir abi. Bunlar o evden çıkmayacak çünkü.
Bundan bomba molotof çektim.
Çek çek, içeride biri daha var orada.
Seni. Bitti mi?
Yok yok, çatı bitti. İçeride biri daha var abi. İki pusucuydu bunlar.
Help!
Bak işte biri de buydu.
Ben.
Ulan pusmaya gelmişsiniz bu oyuna be oğlum. İyi güzel oldu. Elinize sağlık.
We are number one.
Çorba afiyet olsun bize.